GİTMİYORUM.
Burada iyiyiz yani.
Gitmek Suriye sevmiyor. Ben Türkiye seviyor.
Yani hayatına راح تظل هنا.
Yine alıştık gitmeyiz.
لا لا.
İyi gitmem diye burada kalırım.
ما اروح عليه.
İyi gitmem diyor oradan.
Savaş bitti. Esed var yok.
Ben burada oldum, gitme. Suriye gitme.
Çok gitmek istemiyorum. Burada okuduğum için ya burada devam, devam etmek isterim yani tabii ki de.
Kalmıyorum.
Kalacağım.
Gitmedim. İstemiyorum.
La. Ben gitmem.
Bütün çocuklarımız yollarda rahat yürüyemeyecek. Genç kızlarımız, kadınlarımız saldırıya uğrayacak, tecavüze uğrayacak, gençlerimiz öldürülecek ve siz ondan sonra diyeceksiniz ki Adam geçici diye geldi, ben kalıyorum.
GİTMİYORUM.
Yok ya. Türkiye dünyanın Luna Parkı mı? Burası Türklerin vatanı. Biz de vatanımızı kimseyle paylaşmak istemiyoruz. Canınız cehenneme sizin. Canınız cehenneme.